Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Habiballah, meded ya Şeyh Mesut, Mevlana Şallah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Ali Hakkani ve Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki innemel a'mal bin niyat, bu birinci hadistir. Kim ki niyetine göre olur. Peygamber hicret edince Allah ve Resulü için hicret eden onun Allah için hicret etmiş olur diyor. Mekke'den Medine'ye hicret ettikleri vakit muhacirler vardı. Allah rızası için Peygamber Efendimizin emridir diye hicret edebilen hicret ediyordu. Aralarında da işte her olduğu gibi dünya için yahut birisi bir kadın hicret etti diye o da hicret etmiş ki ondan evlensin diye. Onun hicreti de ona olur. Yani Allah rızası için değil de dünya için yahut menfaat için olur. Onun e, niyetine göre Allah insana e, ecrini verir. Onun için niyet halis olsun Allah rızası için her yaptığımız işler Allah'ın Azze ve Celle'nin rızasını kazanmak için niyetimiz olsun. Ne yaparsak, çünkü yoksa yaptığınız işler faydasız olur. Ecir olsa da hani o kadar olmaz. Allah rızası için halis niyetle yapılan şey Allah kabul eder, sana ecrini verir. Öteki türlü yapmışken işte bu e, niyetimiz Allah içindir ama iş yaparken onu unutuyor, başka şeye gidiyor. O vakit kaybediyor insan. Ondan sonra bir de bir işe başlarken Allah rızası için diye başlar.
Ortaklık olur, başka şey olur, insanlarla çalışır. Şeytan daha sonra onun sen daha iyi iş yapıyorsun, sen şöylesin, şöylesin, böylesin derken adamın niyetini bozuyor. Niyet bozulunca, bozulunca da e, yapılan işler çoğu zaman bozuluyor. Yani niyet kötü olmuş oluyor, niyet bozulmuş oluyor. Ondan sonra da e, yapılan e, herhangi bir iş sonu gelmiyor. Ben bir iş yapıyorum da ne için sonu gelmiyor? Demek niyetin bozulmuş demek. Odur. Daha fazla en çok ihtimal budur. Onun için niyetinizi Allah rızası için etmek lazım. Olursa gene kazanırsın. Olmasa da gene Allah niyetine göre sana ecrini verir. Allah niyetlerimizi halis etsin. Ve minallah tevfik. El Fatiha. Okunan Kur'an hatimleri var. Yasin sureler var, ayetler var, tesbihat, tehlilat var, salavatlar var. Onları okuyanları Allah kabul etsin. Evvela Peygamber Efendimiz'in âli ashabına, cümle enbiya ve esbiya, meşayihler ruhları, sahabeler ruhları, ehl-i beyt ruhları için, cümlemizin geçmişler ruhları için, hayırlarının gelmesi, şerlerin def olması için Allah kabul etsin. La Teala. Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâhe yedullah fevka eydîhim femen nekese fe innemâ yenkusu an nefsih ve men evfâ bimâ âhede aleyhullah feseyutihi ecran azîmâ. Radînâ billahi rabbena ve İslam dîna ve seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lena ve rasûleh. Seyyidina Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani şeyhan lena ve murşida vallahu ala ma nekulu vekil. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranak Rabbena ve lekel masir. El Fatiha.